Evet, madde ve endüstri ile ilgili bir soruyla karşındayım. Aşağıda asit ve bazların bazı özellikleri verilmiştir diyor. Bunlardan hangisi asit, hangisi baz özelliklerine aittir diye aşağıdaki doğru şıklardan hangisi bu özellikleri doğru şekilde vermiştir diye soruyor. Bakalım. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Hatırlayalım. Asidi de su ile karıştırdığımızda elektrik akımını iletir. Bazı da su ile karıştırırsak elektrik akımını iletir. Dolayısıyla sulu çözeltisinde elektrik akımını her ikisi de iletir. Peki metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı ve tuz meydana getirir diyor. Metallerle tepkimeye giren maddemiz neydi? Asitlerdi. Dolayısıyla bu asit. Bu her ikisi de. Ele kayganlık hissi verir. Sanki sabun falan vardı aklımıza geliyordu böyle deterjan vesaire. Yani baz. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Asitler kızartır, bazlar morartır diye bir ipucumuz vardı. Dolayısıyla mavi turnusol kağıdını kızartan kim olacak? Asit. O zaman A, B ve D üçü asit için, A ve C ikisi için geçerli olacak. Cevabımız Bursa.